Evet arkadaşlar, bugünkü evde tamirat işleri bölümünde kapı ve pencere izolasyon bandı nasıl uygulanır bunu göstereceğiz. Uygulayacağımız bu pencere bandı kendinden yapışkanlı, uygulaması kolay. Pencereden, kapıdan gelen soğuk havayı ve tozu, aynı zamanda gürültüyü önleyen malzememiz. Bunu uygularken öncelikle üstünde de gösterdiği gibi yapıştırılacak yeri temizleyeceğiz. Üstündeki koruyucu bandı çıkartacağız ve yapışkanlı kısmı kapı veya pencerenin pervaz kısmına gelecek şekilde yapıştıracağız. Şimdi biz bunu niye yapıyoruz? Gördüğünüz gibi balkonumuz PVC camla çevrilmiş ama iç kapımız hala ahşap doğrama. Zamanla da bu aralardan daha önce de uygulamıştım ben. Özelliğini yitirdi. Kopmalar falan oldu bazı yerlerde. Gördüğünüz gibi bu aralardan soğuk hava gelmekte. Bunu önlemek amacıyla biz bunu yapıştıracağız, uygulayacağız. Uygulama safhasını ve uygulandıktan sonra da yine göstereceğiz. Öncelikle önceki yıllardan çekmiş olduğumuz bu bantları söküyoruz. Sonra buraların temizliğini yapacağız. Bu iç tarafa gelecek şekilde yeni süngerleri de yapıştıracağız. Bandımız bu. Bu bant iki parça ama bunu ortadan ikiye bölerek tek parçasını kullanmamız yeterli olacak. Biz pervazı temizledik. Sonra bunun üstündeki bandı sökeceğiz. Sonra bu iç tarafa gelecek şekilde yapıştırarak uygulayacağız. Uygulanışı da arkasındaki bandı şu şekilde açıyoruz. Zaten kendinden yapışkanlı olduğunu söylemiştik. Pervazın içine bu şekilde yapıştırıp üzerinden geçiyoruz. Uygulaması da gayet basit arkadaşlar. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Uygulamamızı yaptık. Göründüğü gibi kapının etrafını komple dolaşarak yapıştırdık. Bir de kapıyı kapatıp gösterelim. Az önce görünen kapı arasındaki açıklıklar bu şekilde kapandı. Sizin de bu şekilde bir izolasyon probleminiz varsa 2-3 TL'ye temin edip bu sorunu halledebilirsiniz. Bir paketin uzunluğu da ortalama 5 metre falan, bir kapının komple etrafını saracak şekilde yetiyor arkadaşlar. Herkese sorunsuz, sıkıntısız günler diliyorum.